Şeyleri zaten yemezmiş. Onun kokusunu alabiliyorlar. Mesela e, evi temizlerken, bak normal suyu gider içer ama evi temizlerken içerisine deterjan koyduğum su var ya, gelir. Mesela bakıyorum ne yapacak diye. Kokluyor gidiyor. Çünkü o kediler neyin yiyebileceği, yenilemeyeceği şeyler olduğunu anlıyorlarmış. Cookie de çok akıllı, çok anlıyor böyle şeyleri. Bence ona zararlı değildir bu çiçek. Bir de internetten araştırdım bu çiçeğin ismini. Kedilere zararlı olan bir çiçek değilmiş. Yoksa bırakır mıyım? Burada kaç tane çiçek attım sırf Cookie yiyor zehirlenir diye. Babaannemin fanlarına çok değer veriyorsun. Ya onlar benim ailem. Babaannemin bir tane çiçeği var. Tek yaşıyorum. Babaannemin bir tane çiçeği vardı. O çok çok değerliydi benim için. Düşünsenize babaannemin baktığı, büyüttüğü bir çiçek. Babaannem vefat ettikten sonra benim için ondan kalan yaşatabileceğim tek şey oydu. Mesela o aloe vera'yı da anneme yolladım Cookie yemesin diye. Çünkü aloe vera kediler için zehirli. Bu kötü dünya için fazla iyisin. Ben artık iyi birisi olmak istemiyorum. <laughs> Bundan sonra kendi keyfim ve kahyamı düşüneceğim. Emircan teşekkür ederim. Çünkü iyi birisi olmak sizi yorar. İnsanlar bunu fark eder ve sizi üzüp kullanır. Emircan teşekkürler. Hadi kahvemizi yapalım. Bugün klasik sıcak bir kahve yapacağım. Çünkü boğazım acıyor. Tek başına korkmuyor muyum? Hayır. Tek başına yaşamak çok güzel. Jace takip teşekkür ederim aşkım ayıcık için. Tek başına yaşamak o kadar güzel, neden korkayım ki? Eve kaçta geldin diyen yok. Eve erken gel diyen yok. Onu yapma diyen yok. Bunu yapma diyen yok. Özgürlük. Özgürlüğün nesinden korkayım? Benim küçüklüğümden beri hayalimdi. yedi yaşındayken bile harçlıklarımı biriktirip gidip tuzluk alıyordum. Kendi evim olunca kendi evime koyarım diyordum. sekiz on yaşına geldiğimde de aynı şekilde. on üç on dört yaşına geldiğimde ütü almıştım. Kendi evimde kullanırım diye. Bütün eşyaları... Amacım neydi biliyor musunuz küçükken? Ayrı eve çıkmadan önce küçüklüğümde falan amacım şuydu. on sekiz yaşına geldiğimde gelene kadar bütün evin eşyalarını satın alacaktım güya. O yaşıma kadar para biriktiriyordum ki her hafta gidip bir evin eşyasını alıyordum. Neymiş? on sekiz olur olmaz bütün eşyalarım hazır olacakmış ve ben hemen eve çıkacakmışım. Planım buydu. Akla bak, sen neler düşünüyorsun ya. Sonra ne oldu dersiniz? <laughs> Sonra ne oldu? Yağmur'un pankeki, teşekkürler. Son on sekiz yaşına gelince fark ettim ki para da olması gerekiyormuş cebimde. <laughs> Maddi olarak zor değil mi tek yaşamak? Yani ilk ayrı eve çıktığım zaman babam ödedi bir süre kiramı falan. Çünkü üniversitede okuyordum. Hem üniversitedeydim hem de babam kiramı ödüyordu. Bir ara çalışmıştım bir bazı yerlerde ama üniversite başladıktan sonra babam ödemeye başladı. Sesin değişmiş çünkü ben hastayım. İkinci senemizi kutlar mısın? İkinci senemiz kutlu olsun. Kaç kilosun? elli. elli ile kırk dokuz buçuk arasında gidip geliyorum ama elli diyeyim. Mehmet teşekkürler. Tek çocuk muyum? Hayır, üç tane kardeşim var. Kahve yapayım ya. Yoksa ben iyileşemeyeceğim. Yoksa ben iyileşemem. Kukiko. Bugün simli içecek yaptığım video. Galaksili şu alkolsüz şampanyalar var ya simli. Onlardan yaptım. Alkolsüz şampanya yapmadım tabii ki ben de. Normal içecek yaptım. YouTube kanalımda yayında olacak. Estetik güzelimiz. Estetik güzel olmak için bence en az üç estetiğe ihtiyacınız var. Ve benim sadece burnum estetik. Canım isterse yine yaptırırım. Estetik, estetik güzel olmak suç değil, ayıp değil. Parası olan yaptırır. Kimse kimsenin cebine götürüp bu parayı koymuyor senin olsun diye. Herkesin kendi hür iradesi. İsteyen parasını yer, isteyen parasını yakar, isteyen parasıyla estetik yaptırır. Bu diğer insanları hiç mi hiç alakadar etmez. Nasıl senin saçının, başının, e, giydiğin kıyafet beni alakadar etmiyorsa burnunu bu sene istersen buraya kaldırırsın, istersen bu kadar indirtirsin. Estetik bir algı olmadan istersen kötü bile yaptırabilirsin. Gidip böyle sivriltebilirsin kötü gözüksün diye. Bunu bile yapabilirsin. Bu senin hür iradendir ve kimseyi ilgilendirmez. Ne kadar çok konuştum. Ama mantıksız bir şeyler görünce yapıştırasım geliyor lafı. Ne yapayım? Ne yapayım? Eylül teşekkür ederim. Bir şey söyleyeyim mi? Dışarıdan çok ay tatlı şeker ne kadar gözüksem de ben hiç altta kalamam. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Küçüklüğüm boyunca hani hep Barbie'lerim var ya şu an benim. Barbie'lerle hiç oynamıyorum. Oynamayı da sevmiyorum ama Barbie'lerim var diye mesela beni Barbie'lerle oynuyor. İşte Barbie olmaya çalışıyor olarak diye falan görüyorlar. Halbuki o sadece bir koleksiyon. Mesela küçüklüğümde benim erkek kardeşim vardı, yaşı bana çok yakındı. Ben onunla full erkek çizgi filmleri izliyordum. Ya da onunla hep saçma sapan evcilikler oynuyordum. Anladınız mı? Hiç Barbie'lerle falan oynamıyordum.
Hep erkek oyunları oynardım. Erkek çizgi filmleri izlerdim. Winx falan hiç bir kere falan izlemişimdir. O da hoşuma gitmemiştir. Genelde böyle erkeklerin yaptığı şeyleri yapmışımdır. Öyle şeylere <laughs> ilgi duymuşumdur ama tipe bakınca herkes zannediyor ki aa, sürekli Barbie'lerle oynuyor falan. İşte insanların biraz tanıdıktan sonra içinden biraz daha böyle size belli olmayan bir kısım çıkabilir. Beril de Beril. O senin düşüncen, kimseye ilgilendirmez. Evlilik düşünüyor musun? Hayır. Bak yüzüküm yok. Yüzüğümü de çıkartmıştım ya geçen gün, kaybettim yüzüğü de. Bir şey soracağım. Ben konuşmayınca ne kadar sessizlik oluyor onu fark ediyorum. Normalde siz varmışsınız gibi hissediyorum. Sizle sohbet ederken sanki okuduğum şeyleri bana sesli bir şekilde söylemişsiniz gibi hissediyorum. Ama ben susunca çok garibime gitti şu an. Burcum yay. Hastayım sadece. <laughs> Başka bir şey yok. Sadece hastayım. Naneyi yedim. Hasta olmaktan nefret ediyorum. Bugün YouTube videom yayınlanacak. Ne zaman yayınlanacak bilmiyorum. Cips de mi yesek? Kahvesi ama biraz şey olmuş. Kahve makinesi alacağım. Ee, bana önermek istediğiniz makine var mı? Evime bir bar yaptırıyorum.